Birebir fonksiyonun tanımı. Fonksiyonumuz A'dan B'ye bir fonksiyon olsun. Eğer A'daki farklı iki elemanın görüntüsü her zaman farklıysa, yani her x1 ve x2 A'nın elemanı olmak üzere, yani A kümesinde x1 ve x2 elemanları bulunduğunu düşünelim ve bu x1 ve x2 elemanları birbirinden farklı olsun. O zaman bunların görüntüleri olan fx1 ve fx2 de farklı olması gerekir. Çünkü tanım kümesindeki iki farklı eleman değer kümesindeki aynı değere gitmemeli. Bu önerme doğruysa f fonksiyonuna birebir denir. Her x1, x2 elemandır A için, yani A kümesindeki her x1 ve x2 elemanı için. Eğer bu görüntüleri birbirine eşitse, örneğin fx1 de 1'e gitti, fx2 de 1'e gittiyse, yani ikisinin de görüntüsü 1 ise x1 ve x2'nin, o zaman x1 ve x2 eşittir. Farklı olamaz. Bunları ispatlarımızda kullanacağız. Örten, yani üzerine surjektif fonksiyon nedir? Fonksiyonumuz A'dan B'ye bir fonksiyon olsun. Her y elemandır B için. Yani B kümesindeki her bir eleman, her bir y, bir tane eleman için fx eşittir y olacak şekilde, yani x'in görüntüsü y olacak şekilde en az bir tane x elemanı vardır. Bu zaten varlık niceleyicisi mevcuttur. En az bir x elemanı mevcutsa eğer fonksiyonumuz örtendir. Fa eşittir b'dir. Tanım kümesi değer kümesini tam olarak örtmüştür. Değer kümesi de görüntü kümesine eşit olmuştur. B kümesinden F bağıntısına eşlenmemiş eleman kalmamalıdır örten fonksiyon için. Şimdi bazı teoremlere ve ispatlara bakalım. Teoremimiz diyor ki ne? F A'dan B'ye ve G de B'den C'ye iki fonksiyon olsun. Eğer F ve G'nin her ikisi birden birebir ise bunların bileşkeleri de birebirdir. Ve her ikisi birden örtense bileşkeleri de örtendir diyor. İspata bakarsak fonksiyonumuz A'dan B'ye ve G de B'den C'ye birebir fonksiyonlar olsun. G bileşke F A1 eşittir G bileşke F A2'ye ise tanımdan dolayı G parantezinde F A1 eşittir G parantezinde F A2'ye diye yazabilirim. Bu durumda FA1 de FA2'ye eşit olur. Çünkü G birebir olduğundan dolayı. Zaten birebirlikte bundan bahsetmiştik. Her x1, x2 için eğer görüntüler eşitse değerler eşittir. Değerler farklıysa görüntüler de farklıdır.
Eğer G birebir ise bunların görüntüleri de aynı olacak. Bu nedenle FA1'in FA2 eşit olduğunu söyleyebilirim. F de birebir olduğundan FA1 ve FA2 birbirine x1 ile x2'yi A diye düşünelim. FA1 FA2 eşitse A1 de A2'ye eşit olacaktır. Bu neden bu şekilde bileşke fonksiyonun birebir olduğunu söyleyebilirim. F ve G'yi birebir kabul ettim. Bu durumda GOF da birebir oldu. İkinci duruma bakarsak F ve G örten kabul edelim. O zaman GOF A'dan C'ye olduğuna göre her C elemandır C için. Yani buradan seçiyorum. Buradan C elemanı seçiyorum. G fonksiyonu B'den C'ye örten olduğuna göre en az bir B elemanı vardır B kümesinde. GB eşittir C olacak şekilde. Ve F A'dan B'ye örten olduğuna göre en az bir A elemanı vardır A kümesinde. F A eşittir B olacak şekilde. Bunu yine tanımdan yazdık. Örten fonksiyonun tanımında zaten söylemiştik. Şimdi devam edelim. Olup Gof A eşittir. Yine tanımdan dolayı G F A şeklinde yazdım. F A'nın da B'ye eşit olduğunu burada söylemiştim. O zaman F A yerine B yazarım. GB eşittir C olduğundan bunun tersi de doğrudur. Ve GOF örtendir. Bu teoremden bazı sonuçlar çıkar. Fonksiyonumuz A'dan B'ye, G'de B'den C'ye birebir ve örtense eğer bunun tersi de F'in tersi bileşke G'nin tersine eşittir. Ve ikinci olarak F A'dan B'ye birebir ve örtense F bileşke F eksi 1'in tersi de birim fonksiyona eşittir. A ve B iki küme olmak üzere hemen A ve B kümelerimi çiziyorum. A kümesi, bu da B kümesi. Fonksiyonumuz A'dan B'ye tanımlı bir f fonksiyonumuz var. Ve B'den A'ya tanımlı da bir g fonksiyonumuz var.
Bu fonksiyonlar verilmiş. Eğer fog birebir ise, yani bunun fog demek önce G işleme giriyor, sonra F. Yani fog aslında şöyle oluyor. B, A ve B. Buradan G, buradan da F. İçeride olan G oluyor. İçeride olanı önce yazıyoruz, dışarıda olanı sonra yazıyoruz. Yani bu fog, bu da gof. Fonksiyonları verilsin. Fog birebir ise demiş. Yani bu birebir. Gof da örten ise f birebir olur mu? Şimdi gof örten ise gof fonksiyonumuz A'dan A'ya örten bir fonksiyon. FA1 ve FA2 birbirine eşit olduğundan öyle kabul etmiştik çünkü. A1 yerine gof x1 yazıyorum. A2 yerine de gof x2 yazıyorum. Yani bunu buraya yazıyorum. Ve parantez kaydırıyorum. Bu F parantez G yerine fog yapıyorum. Ve fog fx1 oluyor. Bu da yine parantez kaydırıyorum. Fog x2 oluyor. Bu bileşkenin tanımından geliyor. Bu durumda fog'un birebir olduğunu söylemiştik. Fog birebir olduğundan dolayı bu fogları kaldırabilirim. Görüntüler birbirine eşittir diyorum. Bu durumda fog birebirdir. Birebir olduğundan dolayı. Çünkü birebirliği şöyle göstereyim. Her x1 x2 elemandır A için fx1 ve fx2 birbirine eşitse x1 de x2 de eşittir. Yani burada f'leri kaldırıyoruz. X1 ile x2 birbirine eşit oluyor. Burada da fog birebir olduğundan fogları kaldırdım ve fx1 fx2'ye eşit oldu. Fog birebir olduğundan dolayı. Ve başına g ekledim. Ekleyebilirim. Çünkü gof'un örten olduğunu söylemiştik.
Ve böylece gof x1 de gof x2'ye eşit olmuş olur. Dolayısıyla A1 de A2 eşit olur. Çünkü gof x1'in A1'e eşit olduğunu söylemiştik. Gof x2'nin de A2 eşit olduğunu söylemiştik. Bu durumda F de birebir olmuş olur. A1 ile A2 birbirine eşit olduğundan dolayı.